İyisiniz arkadaşlar. Bir video daha getirdim sizler için. Bugün Brawl Stars'taki en gıcık karakterlerden bahsedeceğim. Bu karakterler o kadar gıcık ki gıcık yaptıklarının en az bir tanesini yaşamışsınızdır. Part 1. Ve 5. sırada El Primo var. Bunun kasları zaten o kadar gıcık ki bir vurdu mu sizi gebertir. Hatta isterseniz şöyle de göstereyim. Diyelim ki siz uzaktan sıkmalı bir şey aldınız. Mesela atıyorum şey aldınız, şeli aldınız. Atıyorum şeli aldınız, geldi böyle vur bum bum bum. Hadi sizin selanızı okudular. Sonra arkadan birisini atladılar ve diğerini de gitti gitti gitti. Al. Yine atla git, al al al. Zaten bu kadar dayanmaz. İlla ölür. Yani bunu baş etmeniz için illa güçlü keskin nişancılardan birini almalısınız. Bazen onda bile o kadar yapılmıyor yani arkadaşlar. Bakın şunun hızına bakar mısınız, vuruş hızına? Bir de mermisinin dolma hızına bakın. İşte bu da 5 numaraya giriyor. Şimdi hemen 4 numarayı göstereyim. 4 numara Carl. Bu göt de sürekli madenci götü. Zaten her yeri kömürdür. Iy, yaklaşmayın. Bu çıkarsa anında kaçın çünkü yüksek bir şekilde hasarı var. Canının 4000 olmasına bakmayın, bu ileride de katlanıyor böyle. İkinci seviyede 9000 oluyor. Ondan sonra neler neler oluyor arkadaşlar. Vallahi bunu oyunda gördünüz mü çıkın. Direkt size saldırmaya çalışırsa da direkt oyundan çıkın arkadaşlar. Çünkü bundan gerçekten baş edilmez. 3 numarada bu Frank götü var. Zaten götü de boklu. Kendisi böyle mezar taşı yapıyor. Eğer ultisi doluysa hemen kaçın, yoksa sizin ağzınıza mıçar. Bunun öyle bir ultisi vardır ki hem 3000 hasar verir hem de sizi dondurur ve bir vuruşu da 1689 gibi bir can gider. Hemen size göstereyim, bakın mesela ne kadar gidiyor. Diyelim ki siz başka birisiniz, beni unutun. Geldi. Bum bum. Bu kadar. 4000 olan canı vardır. Hadi diyelim ki yüksek. Böyle durun. Vurdu. Vurdu. Doldurdu ya hak. Sonra haydi sizin essaleniz okur. Bir daha doldurur, bir daha yapar. Böyle sizi öldürür. Ne kadar canınız yüksekse bile.
Üçüncü sırada bunu çok görmüşsünüzdür. Şöyle şey. Nerede lan bu karakter? Bende açık değil. Melody. Ay Crow. Bu Crow adı gibi suikastçı ve bir güzel sizin ağzınıza mıçar. Onu görürseniz oyunda direkt uzaklaşın. Yoksa vallahi işiniz bitti demektir. Çünkü attan da zehirliyor. Hiç buna bulaşmayın yani. Bir de bu kit var 2 numarada. Zaten kendisini de görüyorsunuz. Bakın mesela bir eğitim alanında bunu da göstermek istiyorum. Bu da çok gıcık bir tiptir. Buna da bulaşmayın derim. Geliyor böyle tırmalıyor mırmalıyor. 2000 canı gidiyor. Daha bir ilk seviyede bile o kadar bir de gidiyor. Var ya. O kadar çok gıcık ya abi. Valla oyunda karşıma çıksa gebertirim. Ama işte yapamıyorum. Yapamazsınız abi. Bundan baş etmeyin, direkt gidin. Uzaklaşın direkt. Baksanıza nasıl tekliyor. Nasıl tekliyor görmüyor musunuz? Daha çıkmadan hepsi öldü. Bakın. Daha çıkmadan hepsini öldürüyor bu. Bak şuna bak bak. Robot da buna çıksa var ya. Siz bu karakteri alın. Pahalılığına malılığına bakmayın. Ya arkadaşım. Tamam yani. Pahalıysa pahalı yani. Ama öyle bir öldürüyor ki. Bir de arkadaşlar şu Lili'ye de bakalım. He, suikastçı geliyor. Neyse. Bir numarada ise bu Mortis arkadaşımız vardır. Bunu da eğitim alanında göstermek istiyorum. O kadar iyi küreyle vuruyor ki resmen gerçek adıyla bir mezar dansçısı. Bunu görürseniz direkten uzaklaşın. Bir de şu yarasaları çok gıcıktır. Yarasaları pek bir şey yapmıyor da. Ama bir de şöyle hani şu pembeliyse ve gelirse sizi direkten bitirir abi. Hiç şansınız yok.
Let's go get him.
PT 2 için bir 8 80 bir 80 160 like yaparsınız artık. Bu arada arkadaşlar benim de BS'de VS atmak isteyenler İsteyenler için yorumlar kısmına şeyimi bırakacağım tabi açık olursa. ID'mi yazacağım ve göndereceğim. Benimle vs atmak isteyenler aşağıdan alsın. Part 2 için 160 like istiyorum dediğim gibi ya da 80. Artık kaç görüntüleme olduysa şu an izleyenler lütfen bir like'ınızı alayım ya. Bir like'ınızı alayım ya lütfen. Neyse, Part 2'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.